Yeni bir çeyiz alışverişi videosundan herkese merhabalar. Biraz geç oldu ama artık gelecek parçaların gelmeyeceğini tahmin ederek yemek takımımın videosunu çekmek istedim. Çünkü birçok mesaj geliyor Instagram'dan. Hani hangisini seçtin, hangi yemek takımını seçtin? Yani zevkini beğeniyorum. Çok teşekkür ederim. Öyle yorumlar da atıyorsunuz. Cevap mesajlar da geliyor bana. Bizler de almak istiyoruz ama hani sizin de tercih ettiğinizi de görmek istiyoruz diye birçok mesaj geliyor. Ve ben de artık başlamak istedim. Şimdi yemek takımında şöyle bir şey var. Ben tüm yemek takımını, su bardaklarını, çatal bıçak takımlarının hepsini Jumbo'dan aldım. Jumbo'nun kalitesini çok seviyorum açıkçası. O yüzden hani Jumbo'ya bir şey vermek istedim, şans vermek istedim. Gümüşü çok seviyorum. İnşallah ev turu videosu çeker miyim bilmiyorum ama çekersem o zaman gösteririm. Gümüş rengini çok sevdiğim için ben de gümüşten yana kullandım. İnşallah bir de Portland'da bu altın renkli botanik serisi var. Ondan da bir günlük yemek takımı oluşturmayı düşünüyorum. O yüzden böyle bir gri yemek takımı aldım misafirlik için. Başlayalım inşallah. Benim aldığım yemek takımında 12 kişilik bir yemek takımı aldım. Böyle bir tam set. Her misafirin yemek takımında çıkan. Bende çorba kasesi yok. Çorba kasesi zaten istemiyordum. Salata kasesi var. Ve kayık tabakları ve 3 tane biberlik. Başlayalım inşallah. Biliyorsunuz ki Jumbo'da şimdi bu dönemlerde kemik tozu çok fazla önemi bindi. Önem arz etti. Ben de kemik tozlu olan ürünleri bir tık pahalı olabilir. Kemik tozu gerçekten de yani tüm Jumbo, Karaca ya da Korkmaz'a gittiğinizde kemik tozlu yemek takımlarının 8000'den başladığını görürsünüz. Ben de kemik tozu bir yemek takımı almak istedim. Çorba kasesi bu şekilde. Jumbo'nun hangi serisiydi bu? Bir dakika. Ya bilmiyorum. Bunun serisini inşallah yazarım size ya da söylerim. Jumbo'dan böyle bir yemek takımı almış oldum. Çorba kasesi diğer kaselere nazaran çok farklı bir yapıya sahip. Şöyle tümden göstereyim. Şöyle çok şık bir görünümü var. Ve bu yemek takımı daha parlak. Şöyle bir tane sulu yemek için yemek tabağı var. Böyle.
Tatlı tabağı. O da bu şekilde. Herkesten biraz farklı olsun istedim. Şu normal düz tabaklardan da almak istemedim açıkçası. Ve servis tabağı. Gayet yeterli büyüklükte bir servis tabağı. Şuraları hafif oval geliyor. Bayağı parlak ve çok şık bir ürün. Fiyatlarını söylemeyeceğim. Az çok biliyorsunuzdur Jumbo'nun ürünlerinin fiyatlarını. O yüzden internette bakabilirsiniz. Bu da salata kasesi. Çorba kasesi kullanışlı değil açıkçası. Hiç hangimiz kullanıyoruz ki? Ben de çorba kasesinin olup olmadığı çok da önemli değildi benim için. Salata kasesi çok çok daha iyi oldu. Gayet yeterli büyüklükte bir salata kasesi. Ortaya bunu koyarım inşallah. Diğer bir ürünüm ise küçük kayık tabak. Bundan 4 tane çıkıyor bu seride. 4 tane şöyle bire bir karışlık bir kayık tabak. 4 tane var bundan. Ve bir tane de böyle büyük bir kayık tabak çıkıyor. Şöyle elimle göstertebilirim. Bir tane de büyük kayık tabak çıkıyor. Kemik tozu sağlamlığıyla sağlamlığıyla övünülüyor açıkçası. Kemik tozlu ürünler kırılmaz ya da başka bir şey yapmıyor. Böyle bir tane tuzlu, karabiberlik tuzluk. Şöyle çok şık bir görünümü var açıkçası. Ve şöyle kürdanlık. Kürdanlık olsa da olmasa da olur. Bunlardan da ikişer adet çıkıyor. Bunlardan da ikişer adet çıkıyor. Yani 6 tane var. Ve su takımım böyle, açıkçası kristal takım almadım. Birazcık düz seviyorum. Dümdüz çizgisi olan ve kristal takımının şurasında şöyle bir elmas figürü var. Jumbo'nun Paşabahçe için şurada amblemini görüyorsunuz. Paşabahçe'ye özel ürettiği bir ürün. Hani Paşabahçe'nin Jumbo'ya özel ürettiği bir ürün. Tasarımı sadece Jumbo tasarımcılarına ait çok şık bir ürün. Yani bunu da özel serilere veriyorlar sadece bu yemek takımını öneriyorlar daha doğrusu. Böyle 12 tane de 12 tane bundan ve 12 tane de kadehinden almış oldum. Çok zarif, ince, yemek sofrada yer kaplamıyor. O kadar zarif ki hani herkese öneririm. Misafir çatal bıçak takımını aldım ama onda bir sorun olduğunu söyledim. Yanlış ürün göndermişler.
Ve ben de size günlük çatal bıçak takımını göstereyim dedim. Açılışını da şöyle, hani açılışını da göstereyim ki sizler de kullanırsınız inşallah. Hani belki almak istersiniz. 54 çift 0 kodu. Şöyle. Bunlar da böyle normal set yemek kaşığı, bıçak ve tatlı yemek çatalı çıkıyor ve tatlı çatalıyla tatlı kaşığı çıkıyor. 12'şer tane. Göstereyim. 54 çift 0 kodu bunun. Şöyle çok şık bir ürün. Küçük ince detayları var. Düz küt bir ürün. En azından günlükte de rahatça kullanabileceğim bir ürün açıkçası. Şöyle kaşığı. Çok zarif ve parlak bir kaşığı var. Şöyle de görebiliyorsunuz, böyle direkt şöyle kullanımı o kadar kolay ki, o kadar. Ve kaşıklar gerçekten güzel ağırlıktalar. Kenarlarının şuraları çok küt değil, sivri değil. Yani insanın ağzını kesmeyecek nitelikte. Bazı, yani bunu söylediğimde şey yapabilirsiniz. Niye öyle dedin ki, ama bazı kaşıkların şuraları o kadar küt oluyor ki insanın sanki ağzını kesiyor. Bıçağı, çatalı da çok zarif. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Böyle bir sette gelecek. 12 kişilik alırsanız eğer. Bu da böyle iç yapısı. Kutusunun içi açıkçası. Şöyle bir set gelecek. Sizler de almak isterseniz. Yemek bıçak, yemek misafirlik için olanı da inşallah elime ulaşır ulaşmaz sizinle paylaşacağım. Şu kutularda da Jumbo'nun bardak takımları vardı. Orada görsel olsun diye koydum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir alışveriş videosunda görüşmek üzere.